Merhaba, Yener Aktaş sizlerle. Bu yıl Rusya'da tahakkuk eden temettüler üzerinden vergi ödemeye yönelik yeni bir prosedür uygulanmaya başlandı. Çeşitli durumlarda nasıl ödeme yapıldığını bu yeni videoda anlatacağız. Öncelikle kavramların üzerinden geçelim. Temettüler bir şirketin hissedarı veya üyesine net karın dağıtımından kaynaklanan gelirlerdir. Ödenecek temettüleri hesaplamak kolay bir iş değildir. Özellikle şirketin birden fazla kurucu ortağı olduğunda ve hatta şirketin kendisi başka şirketlerle ortaklığından dolayı temettü alıyorsa. Kurucu ortak veya hissedar gerçek veya tüzel kişi olabilir. Hissedar bir şahıs ise alınan temettüler üzerinden kişisel gelir vergisi ödenir. Hissedar bir şirket ise gelir vergisi ödenmektedir.
Bir bireye temettü öderken hangi nüanslar dikkate alınmalıdır?
Bir şahısa temettü hesaplarken muhasebeci birkaç faktörü dikkate almalıdır. İlk olarak alıcının durumu yerleşik veya yerleşik olmadığı. İkincisi, alıcı mukim değilse çifte vergilendirme anlaşmasının geçerli olup olmadığını kontrol etmek gerekir. Üçüncüsü, kurucu ortağa yapılacak ödemelerin miktarı takvim yılı başından itibaren tahakkuk esasına göre hesaplanır. Bir bireye ilişkin temettüler ve diğer gelirler için taban ayrıca hesaplanır. Kişisel gelir vergisi için vergi oranı beş milyon ruble üzerindeki fazla gelir açısından yüzde on beştir. Bu durumda vergi matrahları toplanmaz. Örneğin bir kişi yüz bin ruble maaş ve beş milyon rubleden fazla temettü alabilir. Maaşla ilgili olarak kişisel gelir vergisi yüzde on üç oranında ayrıca değerlendirilecektir ve toplam temettü geliri ayrı ayrı hesaplanır. Bu kural bu yılda geçerlidir. Dördüncüsü, eğer şirketin kendisi temettü alıyorsa bir şahıs için temettü hesaplamak için karmaşık bir formül kullanılır. Peki ya yönetici birkaç şirkette maaş alıyorsa ve miktar beş milyondan fazla çıkıyorsa toplam geliri hesaplamak gerekli midir? Hayır. Muhasebeci maaşı sadece kendi şirketinde dikkate alır. Kurucu mukim ise ve ülkeler arasında çifte vergilendirmeyi önleme anlaşması var ise oran yüzde on olacaktır. Sadece ikamet belgesi gereklidir ve mükim değilseniz kişisel gelir vergisi yüzde on beş oranında hesaplanır.
Alıcı şirketin kendisi ise temettü öderken hangi nüanslar dikkate alınmalıdır?
Bu durumda kişisel gelir vergisinin hesaplanması daha karmaşık hale gelir. Tüm hissedarlara dağıtılacak toplam temettü tutarından Şirketin kendisi tarafından alınan temettü miktarını çıkartmak suretiyle vergi hesaplanır. Kişisel gelir vergisi oranını tahakkuk eden net kar miktarı ile çarptıktan sonra kalan temettü tutarı ile de çarparak kişisel gelir vergisi hesaplanır. Gelir vergisi oranları farklı olabilir. yüzde sıfır, yüzde on üç veya yüzde on beş olabilir. Aynı zamanda genel vergi sisteminde olduğu gibi temettü vergisi kesilir. Temettüler için sıfır oran uygulanabilir. Sıfır oran için temettü alan bir hissedar şirketin, temettü ödeyen şirketin kayıtlı sermayesinin en az yarısına sahip olması gerekir. Bu durumda elde edilen tutma süresi en az üç yüz altmış beş takvim günü olmalıdır. Bu, temettülerin ödendiği tarihte hesaplanır. Rus şirketlerinde hissesi olan yabancı şirketlere temettü üzerinden yüzde on beş gelir vergisi oranı uygulanmaktadır. Vergi hesaplamaları yorucu olabilir. Ancak RosCo şirketinin hukukçularının rakamlarla arası iyidir ve ödenmesi gereken vergi miktarını rahatlıkla hesaplarlar. Sitede listelenen telefon numarasını arayın veya bir istek bırakın. Sitenin linki bu videonun açıklama kısmındadır.
Temettülerden vergi ne zaman ödenmeli?
Ne şirketler ne de temettü alan şahıslar kendi başlarına bütçeye vergi aktarmazlar. İstisna vatandaşların yabancı bir şirketten temettü aldığı durumlarda vardır. Ayrıca vergi bildirimi esas alınarak vergi ödenebilir. Diğer durumlarda temettü vergileri vergi acenteleri tarafından aktarılır. Bu yıldan başlayarak kişisel gelir vergisi ve gelir vergisinin transferi için en geç ödeme yapılabilecek yeni tarihler tekrar belirlendi. Bir önceki ayın yirmi üçünden içinde bulunan ayın yirmi ikisine kadar olan dönem için kesilen kişisel gelir vergisi, içinde bulunan ayın yirmi sekizine kadar aktarılır. Aralık ve Ocak ayı ödemeleri için özel bir prosedür vardır. yirmi üç Aralık otuz bir Aralık dönemine ait stopaj gelir vergisi yılın son iş gününde aktarılır. bir Ocak yirmi iki Ocak arasındaki dönem için kesilen kişisel gelir vergisi yirmi sekiz Ocak'a kadar aktarılır. Gelir vergisi temettü alan şirketten kesilerek en geç devir ayını takip eden ayın yirmi sekizinci gününe kadar bütçeye aktarılır. Bu videoyu sonuna kadar izlediğiniz için teşekkür ederiz. Yener Aktaş sizinleydi. Herhangi bir sorunuz varsa yorumlara yazmaktan çekinmeyin veya telefonla arayın, WhatsApp'a yazın. Tüm kişiler bu videonun açıklamasındadır. Ve tabii ki kanalımıza abone olun, farkında olun, RosCo ile birlikte olun.